Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Yeryüzünün ısınmasıyla atmosfer değişiyor, büyük miktarlarda su kütleleri buharlaşıp atmosfere karışıyor ve sıcaklık basınç farkından dolayı şiddetli yağmurlar sel ve taşkınları beraberinde getiriyor. Safranbolu'da da kuvvetli yağışların oluşturduğu sel suları ilçenin üst bölgelerinde başlayıp orta ve alt bölümüne doğru çoğalarak konut ve bahçelerde baskınlara neden oluyordu. Bunun önüne geçilmesi adına alınan kararla birlikte yağmur suyu drenaj hattı çalışmalarına iki bin yirmi iki Temmuz ayında start verildi. Birinci etapta İncekaya Caddesi, Şimşek Sokak, Tokatlı Caddesi, Çiftlik Caddesi üzerinde çalışmalarını sürdüren Safranbolu Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, ikinci etapta Eriklik Caddesi, Bulut Caddesi, Çiftlik Caddesi'nde hat yapım çalışmalarını sonlandırdı. İki etapta toplamda bin iki yüz metre alana yağmur suyu drenaj hattı çalışması yapıldı. Maliyeti iki milyon T L'yi bulan projenin sona ermesiyle birlikte yağmur suyu baskınlarının önüne geçilebilecek. Öte yandan Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekiplerinin yağmur suyu drenaj hattı çalışmalarının ardından bozulan yollar yapılan sistemli çalışma ile Fen İşleri Müdürlüğü Yol Bakım ve Onarım Şefliği ekiplerince asfaltlandı.